Kadın hamileliğini duyurmak için sosyal medyada paylaşım yapmak üzereyken aniden kulağının dibinde bir ses duydu. "Anne, ben karnındayım." O anda konuşan kişinin rahmindeki bebek olduğunu fark etti. Bebek önceki hayatında hamileliği duyurmasının en zengin ailenin onun servete evlenmek istediğini düşündüğünü söyledi. Adamın ilk aşkı kurban rolü oynayarak zengin hanımı kışkırtmış ve onun uzaklaştırılmasını sağlamıştı. Sonunda bebek rahimde ölmüştü. Bunu duyan kadın tamamen panikledi. O sırada dışarıdan bir araba sesi geldi. Bebek kadına kıyafetlerini değiştirmesini ve makyajını silmesini hatırlattı. Artık güçsüz görünmesi gerekiyordu. Kadın hemen talimatlara uydu. Tam işini bitirdiğinde adam içeri girdi. Sade görünüşünü gören adam onu kollarına aldı. Bebek hemen eskisi gibi davranamayacağını hatırlattı. Kadının gözleri kızardı. Yumuşak bir sesle hamile olduğunu, bunun kasıtlı olmadığını ve onu zor durumda bırakmak istemediğini söyledi. Ani savunmasızlığı adamı şaşkına çevirdi. En zengin ailenin çocuğu rahatlıkla büyütebileceğini söyleyerek onu teselli etti. Kadın gizlice bir nefes aldı. Ama tam o sırada ilk aşk aradı ve adam tereddüt etmeden ayrıldı. Kadın öfkesinden karnının ağrıdığını hissetti. Bebek ilk aşkın şimdiden plan yapmaya başladığını söyledi. Anne ve çocuk karşılık vermeye karar verdi. Ertesi sabah erken saatlerde ilk aşk eve ağlayarak geldi ve istemediğini söyledi. Kadın da ağlıyormuş gibi yaparak özür diledi. Alçak gönüllü ve masum bir tavır takındı. İlk aşk öfkeyle elini kaldırdı ama tam o sırada adam eve geldi. Kadın öne çıktı ve adam onu korudu. İlk aşka karşı memnuniyetsizliğini gösterdi. İlk aşk durumu fark edip sahte bir özürle ayrıldı. Bebek ilk turu kazandıklarını söyledi. Bundan sonra adam eve daha sık gelmeye başladı. Bebek adamın ona aşık olmaya başladığını düşündü. Kadın özür dilemek için atalar evine dönmeyi önerdi ve adam hemen kabul etti. O gece döndüklerinde ilk aşkın da orada olduğunu gördüler. Bebek kadına saygılı bir şekilde eğilmesini söyledi ve kadın uydu, yaşlı hanımdan övgü aldı. Yemek sırasında bebek çorbayı servis etmesini hatırlattı. Kadın yaşlı hanıma özenle hizmet etti. Başka bir hanım farklı bir çorba önerdiğinde yaşlı hanım hemen reddetti. Sonra diğer hanım ilk aşkın iyi olduğunu ima etmeye başladı. Bunu gören bebek kadına sabah bulantısı numarası yapmasını söyledi. Hamile kadınların hafif yemesi gerektiğini ima etti. Bunu gören yaşlı hanım hemen yemeklerin kaldırılmasını emretti. Bu turda anne ve çocuk tamamen kazandı.